Bahçe ve incir e, bize ata dede mesleği. Zamanında onların başlattığı bu mesleği biz de aldığımız e, Tekkeköy Belediyesi ve ilçe tarımdan aldığımız desteklerle, fidanlarla biraz daha büyütmeye, devam etmeye, e, diğer işimizle beraber bunu da hem hobi hem e, bir yan gelir olarak e, yapmaya, büyütmeye, bizden sonrakilere de aktarmaya çalışıyoruz.
Kendine has özelliklerinden dolayı yaş tüketime uygun olan e, incirimizin üretim alanlarının geliştirilmesi, e, ilçemize, e, ilimize ekonomik katkı sağlaması, fayda sağlaması adına Tekkeköy Belediye'mizle beraber e, üretim alanlarını genişletmek amacıyla e, ilçemizde dört bin iki yüz elli adet iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yılları arasında dört bin iki yüz elli adet fidan dağıtımı gerçekleştirdik. Bu e, üretime yönlendirdiğimiz, bize tavsiyelerimizi ve e, dikkate alan üreticimiz Hasan Bey de, Hasan Bey de e, bu desteklemeden faydalanan e, üreticilerimizden birisi. Ayrıca dokuz bin üç yüz adet de e, incir ağacı e, kapama bahçe haricinde mevcudumuz var. Ve bu toplam mevcudumuzun e, yıllık üretimde e, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üçte yüz doksan üç ton üretim elde edilmiş durumda.
Tekkeköy Belediyesi olarak tarımda farklı alternatif ürünler denemeye başladık. Kendi buradaki topraktaki potasyum farkı, toprak yapısı ve denizellikle birlikte bir de hakim rüzgarların etken olduğu için daha etkili, daha meyve olarak daha verimli ve tad oranı daha yüksek olduğu için biz bu bitkiyi, inciri bölgemizde yaygınlaştırma, belediye olarak bölgemizde yaygınlaştırmaya karar verdik. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yıllarında bölgemizde fide dağıtımları yaptık. Yine aynı alanda e, İlçe Tarım Müdürlüğümüzle birlikte bölgedeki budama eğitimleri verildi.